Herkese merhaba. Bugün Kasım'ın on biri, günlerden ise çarşamba. Bonus Time kanalı olarak yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü eğitim videomuzun konusu dolar T L olacak. İlgili bu videomuzda dolar T L'de özellikle son üç dört gündür yaşanan aşırı volatil hareketleri değerlendirmeye çalışacağım. Şimdiden herkese iyi seyirler. Ekranda görmüş olduğunuz grafik dolar T L'ye ait olup ilgili bu grafiğin periyodu günlük periyottur. Dolar T L şu an fiyat skalasında da göreceğiniz üzere kabaca yedi virgül seksen seviyesinde bulunmaktadır. Dolar T L ile ilgili analizime başlarken ekranda görmüş olduğunuz kanalı ön plana çıkarmak istiyorum. Kanalı rahat görebilmeniz adına bir renk veriyorum. Evet, bahsetmiş olduğum kanal şu an ekranda görmüş olduğunuz büyük mavi kanal. Bu büyük mavi kanalın merkezinden geçen bir de kanal merkez çizgisi var. Kanal merkez çizgisini görebilmeniz adına şu an mouse'la üzerinde geziniyorum. Bu kanal merkez çizgisinin üzerinde şu an gösterdiğim kırmızı renkte bir simge var. Bu simgeyi kullanmamın sebebi şu: fiyat bir şekilde kanal merkez çizgisine gelmesi durumunda fiyatın çok önemli bir dönemeçe geldiğinin vurgusunu yapmak için bu simgeyi kullanıyorum. Ayrıca videolarımı düzenli takip eden arkadaşlar hatırlayacaklardır. Ben kanal çizgilerini, kanal merkez çizgilerini neye benzetiyordum arkadaşlar? Evet, kanal merkez çizgilerini çok önemli bir hareketli pivota benzetiyordum. Yeri geldiği zaman çok önemli destek, yeri geldiği zaman çok önemli direnç görevi gelen kanal merkez çizgimiz. Ayrıca kanal merkez çizgisinin efektif olduğunu hem vurgulamak hem de görsel hafızaya hitap edebilme adına kanal merkez çizgilerini aşılması güç birer Çin Seddi'ne benzetiyordum, değil mi? Peki kanal merkez çizgileri gibi başka güçlü destek ve direnç çizgilerimiz var mı? Bunun cevabı evet. Sırasıyla göstermek adına kanal merkezimizin üst kenarı da çok önemli bir direnç görevi görmektedir. Bunu yakın zamanda gördük arkadaşlar, değil mi? Ne demek istiyorum? Fiyatın birkaç gün önce kanal üst merkezine kadar geldiğini, geldikten sonra kuvvetli güçlü bir dirençle karşılaştığını, bu karşılaşmadan sonra aşağı yönlü sert bir kırılım yaptığına tanık olduk, oluyoruz arkadaşlar. Bu sebepten dolayı ekranda görmüş olduğunuz kanalımızın üst kenarı da çok çok önemli bir direnç görevi görmektedir. Ayrıca görmüş olduğunuz bu kanalın alt kenarı da çok önemli bir destek görevi görmektedir arkadaşlar.
O zaman kanal merkez çizgisi gibi kanalımızın üst kenarını da aşılması güç bir Çin Seddi'ne benzetebilir miyiz arkadaşlar? Ve kanalımızın alt kenarı içinde aşılması güç bir Çin Seddi tanımlamasını da çok rahatlıkla yapabiliriz değil mi? Bakınız fiyat kanalımızın alt kenarına her yaptığı ataktan sonra ne yapmış? Yukarı yönlü bir tepki vermiş değil mi arkadaşlar? O zaman çizmiş olduğumuz, daha doğrusu ekranda görmüş olduğunuz büyük kanalın kanal merkez çizgisi, kanal üst çizgisi ve kanal alt kenarı yeri geldiği zaman önemli bir destek, yeri geldiği zaman ise önemli bir direnç görevi görmektedir. Ayrıca iyi çizilmiş bir kanal size güzel kazanımlar sağlayabileceği gibi sizi zararlardan da korur değil mi? Ne demek istiyorum? Hemen örnekleme yapalım. Şimdi şurada sağ düzeltiyorum, sol üst tarafta gördüğünüz kanal çizme ikonuyla ekranda görmüş olduğunuz büyük kanal içinde çoklu mini kanal çalışması yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir tane mini kanal çiziyorum. Çizmiş olduğum kanalımıza renk veriyorum şimdi. Hatta göremeyen arkadaşlar için ne yapalım? Bu kanalımızı tekrar çizelim değil mi? Bakınız şu şekilde. Bir de kanalımızın üst kenarını çizelim. Bunun da rengini sarı yapalım. Evet, ben kabaca çizdim arkadaşlar. Siz grafiklerinizde daha hassas çizersiniz. Çoklu mini kanal çizerek kısa vadeye dönük olası destek ve dirençleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu olası ve de, bu olası destek ve dirençler size güzel kazanımlar sağlayabileceği gibi sizi zararlardan da korur. Ne demek istiyorum? Hemen örnekleyelim. Bakınız burada büyük kanal içinde çizmiş olduğumuz mini bir sarı kanal var değil mi? Fiyatın kanal üst merkezini düzeltiyorum. Kanal üst kenarına ulaştıktan sonra aşağı yönlü bir sert kırılım yaptığını görüyoruz. Peki bu sert kırılımın ilk durağı neresi? Hemen göstereyim size. Şurada görmüş olduğunuz pin bar kuyruğunu görüyor musunuz? Tam kanal merkez çizgimizin üzerine gelmiş arkadaşlar. Bakınız. Göremeyen arkadaşlarımız için hemen orayı gösterelim. Şu an çizmiş olduğum siyah daire arkadaşlar. Aşağı yönlü sert düşüşten sonra kanal merkez çizgimiz önemli bir destek görevi görmüş. Önemli bir destek görevi gördükten sonra yukarı yönlü bir miktar geçici tepki vermiş.
Biz bu geçici tepkiye ne diyoruz arkadaşlar? Bir pullback veya bir retest diyoruz değil mi? Bu pullback'ten sonra aşağı yönlü düşüşüne ne yapmış? Devam etmiş. Peki bu mini kanalın merkez çizgisinin bugünkü değeri kaç? Hemen size söyleyeyim. Çok kabaca söyleyeceğim. sekiz nokta sıfır iki T L gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu aşamada şöyle bir soruyu gündem yapmak isterim. Halihazırda aşağı yönlü devam eden düşüş, ilerleyen yakın gelecekte olası bir düşüş kanalı, olası bir düşüş trendi oluşturabilir mi? Bunun cevabını bugünkü YouTube topluluk sekmesindeki bir mesajımla kısmen cevapladım. Orada bir değer verdim arkadaşlar. yedi virgül seksen üç T L. Hemen onu simgelemek amacıyla şöyle siyah çizgiyle gösteriyorum arkadaşlar. Bu yedi virgül seksen üç T L seviyesi nereden geliyor? Şurada görmüş olduğunuz mouse'u gösterdiğim bar var ya arkadaşlar. Bu barın dip seviyesi, dip noktası yedi virgül seksen üç. Benim yaptığım teknik analize göre ilerleyen yakın gelecekte fiyatın bir düşüş kanalı oluşturabilmesi için yedi virgül seksen üç seviyesinin altına sarkması lazım. Yani başka bir deyişle ekranda görmüş olduğunuz yatay siyah renkli çizginin altına sarkması arkadaşlar. Bu siyah renkli çizginin altına sarkmasını ben bir koşul şart olarak öne sürüyorum. Bu koşul şart gerçekleştiği zaman ancak ve ancak bir düşüş trendinin veya kısa vadeye dönük bir düşüş kanalının oluşmaya başladığını söyleyebiliriz. Peki eğer bu koşul şart gerçekleşir ve fiyat gerçekten de yedi virgül yetmiş sekiz T L'nin altına inerse ilk durak neresi olur? Hemen onun cevabını verelim. Aslında kısmen siz de biliyorsunuz. Olası ilk hedef, olası ilk destek, olası ilk durak ekranda görmüş olduğunuz mini sarı kanalın alt kenarı. Bu mini sarı kanalın alt kenarının bugünkü değerini söyleyeceğim size. yedi virgül kırk beş T L arkadaşlar. Bu yedi virgül kırk beş T L olası hedef konumundadır. Bu olası hedef aşağı yönlü kırıldığı zaman bir sonraki olası hedef ise şu an çizdiğim boyun çizgisi arkadaşlar. Bu boyun çizgisi bizim grafiklerde bulundurduğumuz olası fincan kulp formasyonunun boyun çizgisi arkadaşlar. Hemen fincan kulp formasyonunu gösterebilmek adına grafiğimizi kuş bakışı yapıyorum. Bakınız, bahsettiğim fincan kulp formasyonunu hemen size göstereyim. Şu fincan kısmı Şu da kulp kısmı, kulp kısmını hemen aktif hale getirelim. Evet. Bu formasyonun boyun çizgisi ise şu an aktif hale getirdiğim yatay pembe çizgi. Görebilmeniz adına bir tık kalınlaştırıyorum. Burada şu vurguyu yapmadan geçemeyeceğim. Bu fincan kulp formasyonunun formasyon hedefine ulaşabilmesi için koşul şartının gerçekleşmesi lazım arkadaşlar. Bu koşul şartının ne olduğunu merak eden arkadaşlarımızın YouTube'da yayınlamış olduğum videoları izlemelerini tavsiye edebilirim. Evet, analizimize tekrar geri dönersek fiyatın bu boyun çizgisine kadar inmesinin de olasılıklar içinde olduğunu söylemiştik. Peki bu boyun çizgisi kaçtan geçiyor? Hemen size söyleyeyim. yedi virgül yirmi sekiz T L gözüküyor arkadaşlar. yedi virgül yirmi sekiz T L'de olası hedef konumunda. Beni izleyen arkadaşlar için minik bir hatırlatma. Analizlerimde vurgulamış olduğum gerek fiyat gerekse Fibonacci değerlerine noktasal bakmamaları gerektiğini burada ben vurguluyorum arkadaşlar. Vermiş olduğum olası hedeflere, olası değerlere bölgesel bakılması gerektiğini tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Evet, bir de dolar T L için saatlik grafiğe gitmek istiyorum arkadaşlar. Orada size göstermek istediğim bir mini formasyon var. Bu formasyonu ben sözel olarak bugün YouTube topluluk sekmesinde paylaşmıştım. Bahsetmiş olduğumuz formasyon bir oboydu arkadaşlar. Hemen size göstermek istiyorum. Bu obonun boyun çizgisi arkadaşlar. Birazcık daha grafiğimizi zoom yapalım. Evet. Peki bu obonun sol omuzu nerede? Hemen sol omuzu sizin için çiziyorum. Baş kısmı gelsin. Şu da baş kısmı. Şu da bizim sağ omuz. Şurada gördüğünüz gibi yine güzel bir onay alma çalışmasını görüyoruz. Yani ne demek? Fiyat boyun çizgisini kırdıktan sonra boyun çizgisine tekrar ne yapıyor? Bir retest, bir pullback için geçici tepki veriyor. Bu geçici tepkiyi aldıktan sonra ne yapıyor arkadaşlar? Aşağı yönlü çok sert bir kırılım gösteriyor değil mi? Peki bu mini obonun olası hedefi neydi? Hemen size göstereyim. Şu an fiyat boyunu çizeceğim. Tekrarlıyorum. Çok kabaca çiziyorum arkadaşlar. Siz daha hassas çizersiniz. Hemen bu olası fiyat boyundan bir kopya alıyorum ve buraya taşıyorum arkadaşlar. Şu an ekranda görmüş olduğunuz pembe çizgi bu mini obonun formasyon, olası formasyon hedefi arkadaşlar. Bu olası formasyon hedefi de kabaca yedi virgül seksen üç T L seviyesinden geçmektedir arkadaşlar. Şu an an itibariyle Fiyatın bu formasyon hedefine, O B O formasyon hedefine ulaştığını görüyoruz arkadaşlar. Peki bundan sonra ne olabilir? Hemen bunun cevabını verebilmek için ne yapıyorum? Günlük grafiğime gidiyorum. Hemen büyütelim. Şunu silelim izninizle arkadaşlar. Fiyatımız ne yaptık? yedi virgül seksen üç seviyesine kadar indiğini söylemiştik değil mi arkadaşlar? Buradan ekranda görmüş olduğunuz mini sarı kanalın merkez çizgisine kadar olası bir tepki veya olası bir geçici tepki vermesi olasılıklar içinde arkadaşlar. Bunu siz bir nevi pullback veya retest olarak düşünebilirsiniz. Eğer, bakınız koşul şart sunuyorum arkadaşlar, İlerleyen yakın gelecekte fiyat kanal merkez çizgisine, kanal merkez çizgisi derken ekranda görmüş olduğunuz mini sarı kanalın merkez çizgisine onay aldıktan sonra yönünü aşağıya çevirirse birkaç dakika önce dediğimiz olası hedefleri sırayla görecek arkadaşlar. Bakınız şu şekilde. Video kapanışını yaparken şu önemli bilgilendirmeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Yapmak istediğim bilgilendirme kanalımda bulunan topluluk sekmesiyle ilgili olacak. Eğer YouTube kanalıma gelerek şu an mouse'la gösterdiğim topluluk sekmesini tıklarsanız benim yani Bonus Time kanalı olarak finansal dünyaya dair yapmış olduğum minik değerlendirmeleri denk göreceksiniz. Zaman zaman bu değerlendirmelerimi fotoğraflarla, zaman zaman ise grafiklerle destekliyorum. Bonus Time kanalı olarak finansal dünyaya dair yapmış olduğum değerlendirmeleri merak ediyorsanız YouTube kanalımın topluluk sekmesini tıklamanız yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, bir eğitim videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Buna benzer içeriklerin devamı için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Yayınlamış olduğum videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayınız. Yeni bir eğitim videosunda buluşuncaya dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.